Unutmadık, unutturmayacağız sevgili seyirciler. Dinmeyen acı Hocalı katliamının otuz üçüncü yıl dönümü bugün. yirminci yüzyılın unutulmaz trajedilerinden biri Kafkasya'da yaşandı. bin dokuz yüz doksan bir yılında başlayan işgal bin dokuz yüz doksan üç yılı sonuna dek sürdü. Azerbaycan topraklarının beşte biri işgal edilirken bölgede bir tek canlı sivil bırakılmadı. İşte bu süreçte en büyük acılar Hocalı'da yaşandı. Yaşanan acılar tanıkların hafızalarına kazındı.
Yıllarca karalar bağlandı. Yaşanan acılar derin iz bıraktı. Hocalı, doksanlı yılların başında Azerbaycan Türkleri için kapatılamaz yaralar açtı. Karabağ Savaşı'nın en acılı günleriydi. Bölgedeki şehir ve kasabalar birer birer işgal edildi. Sıra bölgedeki tek havalimanının olduğu Hocalı'ya gelmişti. Ermeni güçleri yirmi beş Şubat'ı yirmi altı Şubat'a bağlayan gece Hocalı'ya büyük bir saldırı başlattı.
Karabağ Savaşı'nın en trajik sahneleri bundan tam otuz üç yıl önce yaşandı. Savunmasız Hocalı kasabası Ermeni güçler tarafından hedef alındı. yirmi altı Şubat sabahı gün ardında ortaya insanlığın yüzünü kızartacak görüntüler çıktı.
Katliamın tanıklarından biri de Hocalı'dan Mürvet Mehmedov'du. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide yaşadıklarını T R T Haber'e anlattı.
Bunlar e, evin içərisinə camdan içəri əl bombası atdılar. Həmin əl bombasından bizim digər qonşumuz var idi. E, Sara xala və üç yaşında çocuğu partladı. Əl bombasının mərmisindən dünyasını dəyişdi.
Gece başlayan katliamlar günlerce sürdü. Kasabanın her tarafı sivillerin cesetleriyle doluydu. Daha fazlası da esir alınmıştı.
Bizi yaralı vəziyyətdə başımıza, gözümüzə, kafamıza döyə-döyə bizi e, mindirdilər. E, bir ambulans var, əski bir ambulansa mindirdilər, gətirdilər Əsgərana. Orada e, polis e, polis karakolluğa gətirdilər oraya.
Babası ve iki kardeşini katleden Ermeni güçler esir götürdükleri masumlara da büyük işkenceler yaptılar.
Erməni əsirliyində bir həftə qaldıq. altı gün, yeddinci gün biz azad olduq. Bir həftə ərzində orada insanlığa xas olmayan bütün işgəncələri gördük.
Katliamlarda seksen üçü çocuk, yüz altısı kadın, altı yüz on üç sivil hayatını kaybetti. Adeta can pazarı yaşandı. Canını kurtarabilen şanslıydı.
min doqquz yüz doxsan ikinci ildə erməni əsirliyindən azad olduqdan sonra e, bizi Ağdamda Azərbaycanlı e, Azərbaycanlı kameraman e, rəhmətli Çingiz Mustafayev bizi çəkmiş. Bax, bu fotoğrafı da o videonda.
B M P ilə, raketlə, topla həmişə də kəndə atırdılar. Bir günü ayın iyirmi altısı günü.
Hocalı'da otuz bir yıl sonra Eylül iki bin yirmi üçte kontrol yeniden sağlandı. Azerbaycan halkı artık suçluların adalete hesap vermesini bekliyor.